Yapmanız gereken işleri bir düşünün. Son teslim tarihi gelen projeler, yaklaşan üniversite sınavı, buluşmalar, toplantılar. Keşke bir gün yirmi dört saat değil de daha uzun olsaydı. Belki de ihtiyacımız olan şey daha fazla zaman değil, daha iyi bir zaman yönetimidir. Belirsizlik içinde kaldığımız ve zamanımızın çoğunu ekran başında geçirdiğimiz bu günlerde bırakın verimli çalışmayı, çalışmak için masanın başına geçmek bile hayal oldu diyenlerdenseniz bu videomuzu mutlaka sonuna kadar izleyin. Diyelim ki yarına çok önemli bir sınavınız var ve gerçekten çalışmanız gerekiyor. Tamamen iyi niyetlerle o masanın başına oturuyorsunuz ve çalışmaya çalışıyorsunuz.
Fakat o da ne?
Bir türlü odaklanamıyorsunuz çünkü masanız tam bir karmaşa içinde. Güzelce çalışabilmek için daha sonra yapmak üzere aklınızın bir köşesine yazdığınız o masayı toplamaya başlıyorsunuz. Masanız toplandıktan sonra bir bakıyorsunuz kütüphaneniz masadan beter. E onu da toplasam ne olur ki diyorsunuz ve bir bakmışsınız yarın o çok önemli sınava hiç çalışamadan giriyorsunuz. Onca iş ve koşturma arasında bazen tam da bu örnekte olduğu gibi tamamen önemsiz şeylerle uğraşarak vakit kaybederiz. Geç kalışmış toplan...
Çok Ş ve S var. İğrenç bir cümle.
Sonuç ise tamamlanmamış işler, geç kalınmış toplantılar ve iptal edilmiş arkadaş buluşmaları. En kötüsü de verimsiz geçen bir zaman. Zamansızlık bu kadar büyük bir sorunken çoğu kişi acil işleri öne almakta bulur. Mı? Halbuki Amerika Birleşik Devletleri eski başkanı Dwight Eisenhower'a göre birçok acil iş aslında o kadar da önemli değildir. Tam tersi de geçerli. Zaten çoğu şeyi yirmi dört saate sığdıramamamızın sebebi de genel olarak bu acil önemli ayrımını pek yapamamamız. Gerçekten beynim yumuşadı şu an.
Biraz saçma söylerken yöntem ve yönetimin ayrımını yapamıyorum. Hangisi doğru diye bir an düşünüp sonra diyorum ki
Salla bir. Bu sorunu aşabilmek için çok sayıda zaman yönetimi metodu kullanılır. Hemen hemen hepsinin de ortak odağı bellidir. Öncelikleri doğru şekilde sıralayabilmek. Arkadaşlar çok az sabrım kaldı. Bakın patlayacağım şu an. Eisenhower'ın geliştirdiği bu matris bir koordinat sistemini acil, acil değil, önemli, önemli değil olmak üzere dört çeyreğe bölerek <laughs> yapılması gereken işlerin kategorilendirilip önceliklendirilmesine dayanır. İlk bölmemizde acil ve önemli olan en öncelikli yapılması gereken işler bulunur. Teslim tarihi dolmakta olan projeniz, yaklaşmakta olan sınavlarınıza çalışmak veya ani çıkan toplantıya hazırlanacak rapor. Diğer bütün işlerinizi gönül rahatlığıyla bırakıp bu alanı temizleyebilirsiniz. İkinci çeyreğimizde acil olmayan önemli işler bulunuyor. Bu işler geleceğiniz için önemli, uzun vadede fark yaratan işlerden oluşabilir. Yeni bir dil öğrenmek, spora başlamak, bir enstrüman öğrenmek.
Bu işleri hemen halletmenize gerek yok. Ama erteleye erteleye hiçbir zaman başlamama ihtimalinize karşın titiz bir şekilde planlamaya başlayabilirsiniz. Acil ama önemli değil çeyreğindeki işleri başka birisinden destek alarak yapabiliriz veya görevi onlara devredebiliriz. Gelen e-mailler, çalan telefonlar, bir arkadaşınızın sizden yapmanızı rica ettiği işler bu kategoriye girebilir. Son çeyreğimiz ilk önce yapılması değil, ilk önce uzak durulması gereken işler. Çalışmamızı bölen, vaktimizi, üretkenliğimizi öldüren, önemli değil, acil değil kısmı. Sosyal medya hesaplarını kontrol etmek, lüzumsuz telefon konuşmaları, Netflix dizileri. Asıl hedeflerimize ulaşmamızı engelleyen, erteleyebileceğimiz, iptal edebileceğimiz aktiviteler. Bu engeller bazen başka insanlarda olabilir. Çevrenizdekilerden kibarca veya yaratıcılığınızı kullanarak sizi iş yaparken rahatsız etmemelerini isteyebilirsiniz. Eisenhower'ın matrisini günlük hayatımızda da kullanabiliriz. Bir gün sonraki sınav önemli ve acildir. Rutin sağlık kontrolünün gününü seçmek önemli ama acil değildir. Kargo paketinizi kardeşiniz de teslim alabilir. Takip ettiğiniz dizinin yeni bölümünü izlemek ne önemlidir ne acildir. Bir ara izlersiniz. Kısacası ya... Bu ne ya? Kısacası. Kısacası yapılacak işleri sıralayıp önceliklendirirken bu matrisi kullanmak faydalı olabilir. Bugün bu videoda karşılaştıysak muhtemelen zamanınızı iyi yönetemediğinizi düşünüyorsunuz. Ve bugüne kadar farklı yöntemler denemişsinizdir. Eğer zamanınızı yönetirken hala belli sıkıntılar yaşıyorsanız demek ki o yöntemler işe yaramamış. Bir de böyle deneyelim. Umarım bu video yararlı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalımıza abone olmayı, bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.